Çok önemli bir şeyden bahsediyor. Aslında burada bahsedilen şeyin ne kadar olağanüstü önemde olduğunu anlayalım. Kısacık bir dünya hayatı yaşayacağız. Karşısında ondan sonra ahirette bir bunun sevabı, ödülü var. Allah'ın huzurunda rezil olmak var, rezil olmamak var. Ne kadar önemli. Biz şimdi şunu sormamız lazım. Biz bu dünyadaki mobilyamız ne olacağı ayırdığımız vakit kadar, benim elbisem ne olacak, arabamın markası ne olacak, ahiretten sonra bana ne olacak diye soruyor muyuz? Evet. Birçoğumuz soruyoruz. Çocuğumuz hangi okula girecek sorusunu soruyoruz. Yaşlanınca benim emekliliğim ne kadar garanti altına alacak sorusunu soruyoruz. Aman benim eşim kim olacak sorusunu soruyoruz. Ya bu soruyu dünya içindeki çok dar bir alanla ilgili o soruları da tabii ki sormamız lazım. Onlarda bir şey yok. Fakat bu soruları soran bizler öldükten sonra bize ne olacakla ilgili ciddi anlamda sormuyoruz. Ve dikkat edin, küreselleşmenin şu anda yaptığı bence en önemli zihin tahribatlarından biri bu. Şu andaki dizilerle, filmlerle geri kalan birçok şey öyle bir kültür yayılıyor ki dünyanın içindeki çok kısa bir hayatı doldurmanın bütün bir amaç olduğu bir mantık, bir kültür yayılıyor. Günümüzdeki birçok ateist de bana göre pasif ateist. Allah yoktur diye Allah'a karşı bir argüman getirmeye çalışmıyor. Onlar var da onlar ufak bir azınlık. Fakat büyük bir ateist kesim Allah varmış yokmuş bana ne diyor, beni ilgilendirmez diyor. Fakat aynı şeyi diyen adam bakıyorsunuz iş yerindeki kariyer onu çok ilgilendiriyor. Eşinin kim olacağı çok ilgilendiriyor. Arabasının markası, mobilyasının ne olacağı çok ilgilendiriyor. Yani dünyadaki çok dar bir alandaki kısa hayatın nasıl olacağını şekillendirmek çok oluyor. Oysa hocalarımın anlattığı bir şey burada olağanüstü bir şeyden bahsediyoruz.
Yani insanlar hiç